Canlıların da dünyada, doğada bir ortam içerisinde, bir ekolojik denge içerisinde yaşadığı gibi, hani havadan, sudan, işte pek çok şeyden biz alışveriş ve etkilenme halinde olduğumuz gibi, hücrelerimiz de böyle kendi ortamında e, bir etkileşim halindeler. Ve bu, bunların bulunduğu ortama da interselüler matrix diyoruz. Yani bizim onların da ekolojik çevresi bu. <clears throat> Ve bu interselüler matrixte hücre çok etkileşim halinde. Orada yaşıyor çünkü. Bu matrixteki herhangi bir bozulma, herhangi bir dengesizlik ki bunda hava kirliliği, güneş ışınları, beslenme, ilaçlar, pek çok pek çok sebep buna neden oluyor. Bu matrix bozulması tüm hastalıkların sebebi olarak kabul ediliyor. Çünkü hücrenin yaşamsal faaliyetini olumsuz etkiliyor. Yani kanserden işte herhangi bir organ bozukluğuna kadar, saç dökülmesinden işte herhangi bir e, başka bir hastalığa kadar hep matriksteki bozulmalar neden oluyor. İşte bu matrikste ağır metallerin birikmesi, bu matriksin dengesinin bozulması buna sebep oluyor. Bunun derideki karşılığı, yani derinin hücrelerinin matriksinin bozulmasının karşılığı aslında yaş, deri yaşlanması. Derinin işte incelmesi, kalınlığının azalması, hücre sayısının azalması, hücre fonksiyonlarının bozulması, bu hücrelerin yeterince kolajen ve elastin üretememesi, derinin neminin kaybolması ve bunun sonucunda eşittir yaşlanma.
Kuruması.
Son dönemlerde, son yıllarda artık pek çok iyi firma e, Matrix'e yöneldi. Yani dediler ki önce bu Matrix'i düzenleyelim. Çünkü burada yaşıyor hücre ve biz burayı e, remodele edersek, burayı rejenere edersek, burayı yenilersek o zaman hücre de yenilenir. Hücre sağlıklı kalır, ölmez, canlılığını korur, üretim faaliyetlerini korur, hatta azaldıysa artırır. Ve bunun da deriye yansıması daha güzel ve daha sağlıklı deri. Size yapacağım işlem tam anlamıyla bu. Yani bir hücresel matrix tedavisi. Bir matrix remodeling, yeniden canlandırılması ve yapılandırılmasına yönelik bir şey. Hücresel matrixin üç tane temel ana taşı var. Biri hyaluronik asit, vücudun sıvı dengesini, nemini, desteğini sağlar. Ve aynı zamanda bu iki yüz mikrodalton gibi küçük molekül ağırlıklı hyaluronik asitler hücrelerin uyararak kolajen üretimini sağlar, destekler. bin iki yüzlük molekül ağırlığı daha büyük olduğu için biraz daha dolgusal efekt verir. Hani biraz daha dolgunluk efekti, daha bir yastık efekti gibi efekt verir. bin iki yüzlük tabii aslında sizin ciltler için daha uygun olanı. Çünkü cilt altında yoğun bir boşluk var. E, fakat genel olarak tedavinin başında böyle bir bin iki yüzle başlayıp sonra bin iki yüze devam etme durumumuz olabiliyor. Tam tersini yaptığımız da oluyor. bin iki yüze başlayıp iki yüze devam edebiliyoruz. Ama ben önce bir e, hafif bir nem sağlayayım bu hafta diyorum. Sonrasını diğerlere devam edeceğiz.
Tamam, siz bilirsiniz.